Peki bir diğer soruma geçiyorum. Meme ucu sıkıntılı olan annelerimizde küçük veya içe dönük meme uçlarında anneler emzirebilir mi?
Anneler emzirebilir. Burada atlanan bir şey var. Gerçi yeni yaklaşımlarda kadın doğumcu arkadaşlar da anne henüz gebeyken emzirme danışmanlığına başladılar ama bizim önerimiz şöyle. 7. aydan itibaren, yani 28-30 haftadan itibaren annelerin göğüs uçlarını masaj yapmalarını öneriyoruz. Çünkü gebeliğin getirdiği süreçle beraber göğüsler şekilleniyor, işte meme uçları belirginleşiyor, meme ucu olup olmayacağı da daha o zamandan da belli oluyor. Annelere söylüyoruz ki henüz gebeyken, henüz bebeğiniz karnınızdayken emzirme hazırlıklarına başlayın. Meme uçlarına sağlıklı yağlarla masajlar yapın. Meme ucu hiç olmayanlara meme ucu çıkarmak için ufak aparatlar var. Ama <clears throat> tensel uyarı zaten meme ucunu dikleştirir ve çıkık hale getirir. Böylece doğuma da hazırlıklarına başlamış olurlar anneler.